Herkese merhabalar. Bugün sizlere Forx beş Detox ürünümüzden bahsedeceğim. Forx beş Detox nedir? Ne işe yarar? on altı adet bitkinin öğütülmüş toz halinden oluşmaktadır. Limon aromalıdır. İştahınızı keserek yemek porsiyonlarınızı azaltır. Ağız kuruluğu yaparak bol su tükettirir ve bu sayede vücuttaki ödemi atmanızı sağlar. Şişkinlik ve kabızlık giderir. Enerji vererek sabahlara erken ve dinç bir şekilde uyanmanızı sağlar. Metabolizmayı hızlandırır, yağ yakıcıdır. Kullanımı ise otuz günlüktür. otuz günlük kullanım sonucunda dört ile on iki arası kilo verimi sağlar. Bahsetmiş olduğum bu on altı adet bitki nedir? Hangileridir? Nane, mate, aspir, tarçın, biloba, ginkgo, ginseng, zencefil, kiraz sapı, moringa, lepidium, maydanoz sapı, keten tohumu, portakal kabuğu, avokado yaprağı, limon aroması. Forx beş Detox'un kullanımı nasıldır? Sabahları kahvaltıdan bir saat önce bir fincan sıcak suya bir paket detoksumuzu ekliyoruz. beş dakika demlenmesini bekledikten sonra ise tüketiyoruz. Tercihe göre ılık ya da soğuk şekilde de tüketebilirsiniz. Gün içerisinde ise en az iki buçuk üç litre kadar su tüketmeyi unutmuyoruz. Sipariş oluşturmak için aşağıdaki bağlantılardan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize bol eksiler dilerim.